Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırma koronavirüse karşı tam aşılı olan kişilerin yüzde birinden azının virüs kaptığını ortaya koydu. Hastaneye başvuru ve ölümlerin yüzde doksan beşi ise aşı yaptırmayan kişilerde görüldü.
Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi verilerine göre koronavirüs salgınında aşı büyük oranda koruyuculuk sağlıyor. Ülkedeki Covid on dokuz vakalarının yüzde doksandan fazlası ve hastaneye başvuru ve ölümlerin ise yüzde doksan beşi aşı yaptırmayan kişilerde görüldü. Aşı yaptıranların nadiren virüse yakalandığına ve bu oranın aşılı kişilerde yüzde birin altında olduğuna dikkat çekildi. Aşı yaptıran yüz altmış üç milyondan fazla kişiden yaklaşık altı bin altı yüz kişide Covid on dokuz görüldüğü açıklandı.